Oh. Ben de diyorum bugün ofis bir ferah, böyle rahat, güzel bir enerjisi var. Niye? Çünkü pabucumun rockçısı işten ayrıldı. <laughs> Güzel ya. Evet. Bu şey Fatoş Hanım araç fişleriyle ilgili bana bir mail atmış. Nerede kendisi?
Ee, kahve almaya gitti. O birazdan gelir.
E, siz yine maille cevap verin. Nasıl olsa telefonun yanındadır.
E o zaman benim de masaj randevum vardı. Ee, ben de müsaade isteyeyim. Ah, e, Aslı, bir şey olursa bana mail atarsın canım.
Tabii tabii.
Makbule benim hakkımda bir şey diyor mu?
Diyor.
Ne diyor?
Duymak isteyeceğiniz şeyler değil, hakaret ağırlıklı.
Arkadaşlar... İyi. E kimse yok. Ha. Telefonla halledilebiliyorsa ben enayi miyim canım? Sanki geri zekalıyım. Ben de evime giderim, telefondan hallederim. Parfüm sıkarım, koklaya koklaya akşama kadar otururum. Ne var bunda?
Cemcim, Fatoş Hanım'la film işini konuştun mu? Bir de şu manken kızları paket gibi giydirmeyin ya.
Şu anda Fatoş'la o konunun toplantısını yapıyoruz. Yaprağa mesajınızı söylüyorum. Şimdi çekimden geldi o da.
Saadettin Bey moda böyle, ne yapalım? Aslı'nın röportaj çekimlerinde daha iç açıcı kıyafetler kullanırız. Şu anda karşımda, hemen söylüyorum.
Yaprak söyledi Saadettin Bey. Elimden geleni yaparım. Şu anda bir yandan yazı yazıp bir yandan mail atıyorum. Cevaplarım biraz gecikmeli gelebilir.
Yaprak, akşam Rock Bar'a gidip çaktırmadan Tanrıverdi ne yapıyor bir baksana.
Kubilay canım, bu ay son dört yılın en iyi satışını yapmışız.
Şu anda bu haberi ofiste anons ettim. Arkadaşlarla hep birlikte mutluluktan halay çekiyoruz canım. Vallahi kalkın gelin diyeceğim ama e, bir sürü zahmet yahu.
R. İleri. Bir emriniz var mı Saadettin Bey? M ayrı. M. Soru. Gönder. Gidi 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 gitti. Oh.
<laughs> Sen halaya katılmadın mı ya?
Ne diyor ya bu? <clears throat> Ne alay ki? Ne mi bu? Gündüz gündüz viski mi içiyor acaba? Ne halayı Saadettin Bey? Ben şu anda çalışıyorum efendim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.